Evet, şu anda
Kadir seninki çıkmaz. Korkma.
Tamam, kepçeyi getirsene.
bakın suyun içinde balık, bakın görünüyor yüzeyde, şu anda Kadir tuttu. Şu an kepçeyi beklemekteyiz. Evet, su.
Kepçeyi getirin de yalnız burası biraz kaygan ha.
Dikkatli olalım arkadaşlar, düşmeyelim. Oo, balık suyun yüzüne çıktı, bakın burada. Biraz yaklaştıralım.
Abi.
Evet, burada. Evet, şu anda Murat Usta yanına gitti. Kepçeyle alacaklar. Balıkların boyutları biraz büyük olduğu için kep kepçeyle almak zorundayız. Bir de ortam şartları ancak ona elverişli.
Ağzına tam girmedi yalnız. Oo, oğlum benim tuttukları bile büyük. <laughs>
Oo maşallah, süper ya. Vallahi çok büyük.
Vallahi billahi hele buna bak.
Getir bakayım kanka.
Ha, buna.
Oo, bu en büyük bu mu?
Bende ne nasip var ya?
Yok yok.
En büyük bu mu yoksa?
Yok. İkinci sırada.
Benimkini geçti mi?
Seninkini
Kürşat. En büyük vardı ya. Onun bir boy küçüğü çıktı. İkinci sırayı aldı.
Abi, abi
Yok kaç.
Getir getir, yukarı getirin.
onu ben.
Kepçeyle getirin.
Vinç mi gelsin?
Oo maşallah.
Burada bir şey atar.
Murat abi, kepçenin ağına dikkat edelim lütfen. Emanet çünkü bize. Evet.
Şey ya, al lan bu da bak. Bunlara benim.
Evet, Kadir tuttuğu balığı getiriyor maşallah. Yok ya, benimki bundan büyük.
Ya sonra bu balık alma.
Getir getir. Getir, benimki ondan büyük.
Aşağı bir.
Koşarsan taşı.
Oo, oh, oh, oh. Şöyle yakından bir profil alalım.
Buyurun.
Of maşallah. Kanka hemen hemen benimki kadar ya.
Elimi kesti ya burası.
Büyük mü?
Büyük. Ha büyük balık çıkarsana bak ne kadarlar. Hangisi büyük?
Kanka o en büyük olanı bir çıkarsana. O mu en büyük olan?
He.
Aha.
Hemen hemen. Hemen hemen aynıdır.
Yok yok, yine bu büyük ya. Bu ikinci ha.
Yine rekoru bende. <laughs> Saygılar.
Hadi şimdi.
Kaç kilo?
Beyler, hadi su bitti ya. Arkadaşlar.
üç yüz sata göster.
Mataralarda su kalmadı. Hadi çayımızı içelim. Oltaları atın gelin hadi.
Kürşat Bey. Kürşat Bey. Bu nasıl? Yalnız çuval yetmiyor abi. Bir tane daha çuval getirmez lazım.
Çuvalda yer mi kalmadı?
Dur dur bakayım kaç.
<laughs> elli kilo oldu. Maşallah maşallah maşallah.
Var mı?
Oo, harika.
Oo. Maşallah.
Kapat üstünü kanka.
Yaklaşık elli kilo falan oldu herhalde. Abi daha çıkmadı mı kıvrışık onun?
Yok ya, şeyler kalksın.